Danimarka turistik vizesi için gereken belgeler: vize talep formu, Danimarka Başkonsolosluğu'na hitaben orijinal ve gidiş amacını belirten kaşeli ve yetkilisi tarafından imzalanmış vize talep dilekçesi, davetiye, yeni çekilmiş iki adet biyometrik resim, banka hesap cüzdanları aslı ve fotokopileri, nüfus dairesinden alınmış orijinal ve yeni tarihli nüfus kayıt örneği, evli olanlardan evlenme cüzdanı aslı ve fotokopisi, başvuru sahibinin tahsil durumunu ve dil eğitimini gösteren belgeler, seyahat sağlık sigortası poliçesi, pasaportunuzun ilk dört ve temdit yapılan sayfası ile daha önceden alınmış Schengen vizelerinin fotokopileri ve altmışıncı sayfa yani kimlik sayfasının fotokopileri, otel rezervasyonu, uçak bileti rezervasyonu, pasaport. Bunların dışında yaptığınız mesleğe göre ilgili kurum ve kuruluşlardan alacağınız, çalıştığınıza dair ve çalıştığınız yerin devamlılığına dair onay belgeleri istenmektedir. Örneğin sözleşmeli çalışıyorsanız, çalıştığınız şirketin antetli kağıdına orada çalıştığınıza dair kaşeli ve imza yetkisi olan kişinin imzasıyla verilen evrak, vergi levhası, ticaret sicil gazetesi, imza sirküleri, faaliyet belgesi gibi. Ya da ev hanımıysanız giderlerinizi karşılayacak kişiden noter tasdikli taahhütname gerekmektedir. Detaylı bilgi için danışma merkezimizi arayabilirsiniz.